Ya arkadaş bu kurayı kim çekti? Sizde hiç Allah korkusu yok mu ya? Utanmasalar Zidane'ı bile oynatacaklar. Ayıptır ya. An gelirler Mbappe tut. Maç mı anladım, küfür mü edim anlamadım. Lan ne penaltısı, devam elmeli yok. Bakak buradan. Aa, Kenan ayağını koymuş ortaya. Böyle el mi olur la?
Burak aldı
Top önüne Burak gidir Burak. Penaltı. Ya Burak biraz düzgün düş ya.
Cengiz.
Cengiz bir orta kafayla aşırttı. Kenan rovaşataya kalk. Lan rovaşataya kalksana lan buradan böyle bir ters dön burada topa ya. Aha Mbappe aldı gidir Hasan Ali kurban olayım yetiş Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Oh. Tüm hatlarımızda ceza. La defansta kim kaldı oğlum, manyak mısınız, geri dönün. Aha gol, tipe bak tipe bak. Adamın babasının gemicine saplarlar. Tamam geri dönün Dorukhan çabuk haydi toplanın defansa geçin haydi. Aha bir orta daha Merih kafayı vurdu yine. Kaan 2 mi oldu? Tekrar iyiymiş la. Baba tamam yedik, ben gözümü kapattım. Mükemmel müdahale. Zalimin oğlu Hasan Ali 256 milyon euro. Haydi oğlum haydi iki gelsin. Haydi Cengiz haydi Cengiz. Cengiz. Samiallahu limen hamid.